Yeni bir derece videosuna hepiniz hoş geldiniz. Son iki derece videomu izlemediyseniz, sakin kalabilecekseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Bugün 3. dereceli maçımı atıyorum. Yargı dağıtmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ben B'ye dönüyorum. Siz mid fight'ını yapın.
Spike yerleştirildi.
Oh. Biri burada.
Burası.
One side, one side. Ah non, two back sides.
Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Mefta.
Aldık ki biz eli.
Tamam. Sıkıntı yok.
Aa! Piklemiyor zannettim. Nasıl öldüğümü anlamadım.
Ölmeyin.
Ben keşke Outlaw falan alsaydım. Bir de bununla bakamam. Rico'ya yardıma geldim.
Sağ
Çok kalabalık.
Dikkat edin.
Bu kadar abi.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Helal. Kazanmak, kaybetmek gerçekten önemli değil. Maçtan aldığım zevk önemli. Kaybetsem de eğer çekişmeli ve rekabetli, keyifli bir maç geçerse ben mutlu olurum.
Spike yerleştirildi.
B'de pofuduk tarlası. B'de düşman var.
Just half.
Kankuş imha edildi.
Hop yukarı.
Flash tuzağı yok edildi.
Gözlere dikkat.
Ah be, kalkıp onu da vururdum. Ben duvarı bir tık manyakça, mantıksızca atmışım açıkçası.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Üzgünüm ufaklık.
Alfa alık aslında, alırsın sen onu. <laughs> Çok saçma. <laughs>
Eğleniyor muyuz gençler?
Timingime bakın yedim. Ay çok kötü timing yedim ya. Ama ne yapıyorsun? Niye robota bakarak çıkıyorsun? Sağa bak da adam gelirse adamı vur.
Je l'entends absolument pas me courir dessus, quoi, ça.
Enti kardeşim, enti ne dediğini anlamıyorum ama.
T'as dit quoi?
Je l'entends pas me courir dessus.
C'est top mid, top mid, top mid. Phoenix, merci d'avoir parlé. Ah, c'est sûr, je suis encore en vie.
Burası.
Spike ortada düştü.
Hadi biraz hareket. Yakar.
Backside.
La Raze, elle est top mid toujours.
Uf, rezillik.
Nice.
Save alacak.
On a le spike.
Il va piquer pas.
Dikkat.
Kanka çok kötü bir şey oldu burada.
Gözlere dikkat.
Of, çok yakınmış ya.
Ah ouais, le Phoenix avec nous, c'est quelque chose, hein.
Direkt burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu tur ben çok rezil oynadım bu arada.
Of salak.
Oy! Oy!
Gençleştim resmen. Ah!
Ah be, ensi be. Çocuk çok iyi oynamıştı.
Spike yerleştirildi.
Yakar. Dikkat.
Even? Mais qu'est-ce que vous foutez?
Hayır, 143.
Il y en a un fenêtre là-bas. Il y en avait un dans le site.
Ayakta kalan son oyuncu.
Even, Even. Even Ender.
Bir düşman kaldı.
Nice Under.
Enti ekonomilerine zarar verdin.
Ah, dommage.
Gayet iyi bence. Gayet iyi.
Sis atıyorum.
Hiç sıkıntı yok. Hala öndeyiz.
Nice echo.
Yes, bence de. Nice eco.
Keyifler nasıl?
Yakar.
Mais spawn, mais oh là là, comment ça se fait qu'il est au spawn, frère? Oh là là, c'est un délire.
J'en sais rien, je sais rien.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka bağırmayın lütfen ya.
Mais le Phoenix il parle pas, on a aucun call.
Arkadaşlar ben bunların konuştuğu şeyleri anlamıyorum. Oynarken de kafamı çok karıştırıyorlar. O yüzden susturdum takımı. Yani İngilizce info vermedikleri için Fransızcadan hiçbir şey anlamıyorum.
Ah!
Muhteşem.
Dikkat. Hop yukarı. Gözlere dikkat. Burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
HS gitti zannettim ama çömeldi herif.
Edemeyeceğim.
Şimdi flash diyeceğim ama bunlar da flash diyecek.
Bir düşman kaldı.
Tim hazır.
Allah, ben ölüyordum az kalsın.
Kankuş imhaya gidiyor.
Ne görecekler ki?
Gözlere dikkat.
Tertemiz.
Hadi biraz hareket.
Düşman görüldü.
Ya imdat ya. Çok iğrenç bir ölüş. Beyler ne yaptınız midde ya?
Gözlerini kapatalım.
Neyse, karmayı yaşadı. Karmayı yaşadı.
Şaşkın uçuyor. Patlat şurayı pofu.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Spike yerleştirildi.
Çok yakında enti.
Dikkat edin. Dikkat. Dikkat edin.
Çok yakın burası.
Reyna indi.
Ucuz kurtardım seni Reyna, var ya ben de kördüm. Buraya dikkat. Buraya dikkat.
Dikkat edin. Burası.
Ya timingine. Aa göremiyor. Adamın şeyinden dolayı göremediği için vuramadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa çok saçmaydı. Şimdi bunların bence savunması bizimki kadar iyi olmamalı.
Orada. Orada.
Biz daha iyi saldırıyor olmalıyız.
Orada.
İki sentinelleri var ama böyle bir side'ı komple kapatıp tutabilecek bir şeyleri yok yani.
Sesleri salıyorum.
Yardım.
B'de düşman görüldü.
Burası. Dikkat.
Önemsiz.
Spike'ı yerleştir.
Kankuş kuruyor.
Yakar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Enti. Yani çok büyük kopukluk oldu bence az önce ya.
Dolduruyorum.
Kanka çıkın arkamdan. Çıkamıyorum ki, beni sıkıştırdınız ya.
Ah. Yakar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gereksiz.
Sesleri salıyorum. Geliyor, tut.
Ne görecekler ki? A'da düşman görüldü.
Sesleri salıyorum.
Gözlerini...
Gözlere dikkat.
Kolaydı.
Burası.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Kör etme hazır.
Pofuduk tarlası.
Paramparça olacaklar. Paramparça olacaklar.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Bir düşman kaldı.
Nice. Çocuk 4 vurdu.
Yaşadıklarından ders. Sesleri salıyorum.
Uç bakalım. Şaşkın hedef
Duvar
Gözlerini kapatalım.
buldu.
beklemede.
Spike'ı kur kankuş.
Reis öldü.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Dolduruyorum.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Körüm.
Spike yerin.
Parlatıyorum.
Ha?
Var ya herif çok güzel arkaladı da bozduk oyununu.
Gençleştim resmen.
Dikkat.
Dikenler aktif.
Bir düşman kaldı.
Kafadan.
A'da düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakar.
Aldık ama ele. Sıkıntı yok. Onu vurabilseydim güzel olurdu ama ele aldık.
Yakar.
Ultim hazır.
Ben burayı çok temiz fakelemiş de oldum bu arada. Bence burada olduğumuzu kesinlikle düşünüyorlar.
Spike taşıyıcımız düştü.
Ama Spike'ı düşürdük.
Spike B'de düştü.
Geliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Öldün çek.
Tek tabanca.
<laughs> Of, çok riskliydi.
Oo.
Ama hazırlıklıydım. Şurada oynamayı sevmiyorum. Buradan piklemek yeterli gelmiyor bana. O yüzden şuraya kurayım. En azından açıktan başka yerlerden oynarım dedim. Ama adamın çok yakın olduğunu biliyordum.
Silah verebilecek var mı?
Thank you canım bu arada. Benim ultim var. Ben önden gideyim.
Ultim hazır. Hadi biraz hareket.
Yakala.
Biri burada, biri burada, biri burada, biri burada. Kenarda, kenarda, kenarda. Burada, burada, burada.
Dikkat edin. Dikkat edin.
Sisleri salıyorum.
Dikkat.
Silahları benim. Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Gözlere dikkat. Kaptım Spike. 3'te 3. Dikkat.
Oye! Canavar geliyor.
Yakar.
Bir düşman kaldı.
Hop yukarı.
Çok garip bir şey.
Spike yerinde. Ultim hazır. Hadi biraz hareket.
Hayır! Hayır! Ah be! HS gitse orada. Bir şey söyleyeceğim var ya, inanılmaz bir. 4 vurdum, 1 vurmuş. Bana diyor ki git diyor, aimlab çalış diyor. 4 vurmuşum, 5.'yi vuramadım diye ben aimlab'de çalışacağım. Yok ya. Mücadele Derneği artık bu kanal arkadaşlar. Bunu öğrenin.
Flash yerleşti. Kör edecek. Tam isabet.
Dikkat dikkat.
Hop. Burası.
Nice. Tam bir tane arka olduğunu biliyordum. Beni tribe sokan oydu zaten.
Sıra sende.
Yakar.
Göster gücünü Pofu.
Nice.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sis atıyorum. B'de düşman görüldü.
Odin'i var. Sakın gitmeyin.
İki eldir bir şey yapamıyorum. Bana aslında şu B'deki orbu aldırsanız.
Yüzleri kızar.
Ultim hazır sayılır.
Oğlum nasıl öldüm lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Uza bak.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Neyse.
Gizlice bakmak yok.
Hadi biraz hareket. Burası. Dikkat.
Silahları benim.
Yakar.
Kaçtı.
Av başladı.
Yük kalmadı.
Kanka ama
Hop yukarı.
vallahi gidiyorduk ya.
Görüşürüz. Ah.
Hepsinin ultisi vardı ama ulti kullanamadılar. Uzun bir aradan sonra uzatma oynayacağız bu arada. Belki 1,5-2 aydır hiç maç uzatmaya kalmamış olabilir.
Bir düşman kaldı.
Adam buradan geldi, buradan gelmez dedim, bıraktım yani artık. Gerçi hep A'dan açılıyordu ki o oradan gelmesi çok olasıydı ya. Ben var ya bunu çok rahat vururdum ya.
Burası. Dikkat edin. Gözlere dikkat. Gözlere dikkat.
Vur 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 vur. Çık vur çık vur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Gereksiz.
Enti bro. Enti.
Dikkat edin.
No no. Ulan bu uzatmaya kadar getirip yine kaybetmeyi başardım ya. Gerçekten ben hiçbir şey söyleyemiyorum ya.
Savunucular kazandı.
GG Team Diff mi? Ulan hepimizinkili birbiriyle aynı. Haklı aslında, takım oyunu yapamadık ve kaybettik yani. Bu arada altın 3'ten de düşeceğim yani. Gerçekten yok. Çok kötü dereceli maçları. Takımlar kötü. Bu takım başta çok iyi gibiydi de sonda yine biraz toksiklediler mi? Toksiklediler, yalan yok. 2 haftadır dereceli hiç win alamıyoruz bu arada. Bu nasıl bir lanet ben bilmiyorum. Ama umarım yine de izlerken eğlenmişsinizdir. Çünkü bayağı çekişmeli oluyor genelde maçlar. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bayın arkadaşlar.